Google Books'tan alıntı. Halep-Alapiye ilişkisi. Türkçesi, Alapiye yalnızca değil ki halk arasında artık Aleppo, Halep diye anılır, Suriye'nin Komagene şehridir. Kotavikus'un 3. kitap 23. bölümünde yazdığı üzere eskiden Beroea ya da bazılarına göre Hierapolis olarak anılmıştır. Yalnızca Cotevicus ve Du Cange'nin Nicephore Bryennius sayfa 315'teki eserine göre. Burada ilginç olan nokta aynı zamanda Hierapolis olarak anılması. Hierapolis sözcüğü ister istemez bize Hayrabolu kelimesini hatırlatıyor. İlginç bir durum.